Evet arkadaşlar, Opel Astra K'nın dinamik farlarını göstermek için bu videoyu çekiyoruz. Aşağı yukarı araba bir yıldır bende. Farlar, dinamik farlar çalışmıyordu. Opel yetkili servisine gittiğimde geçenlerde ön cama herhangi bir müdahale, değişim olduysa ön camın kalibrasyonunun yapılmasını, bunun da bedelinin kırk beş euro, Ekim iki bin yirmi itibariyle aşağı yukarı dört yüz elli lira olduğunu söylediler. Ve o an müsait olmadıkları için araca bak, bakmak istemediler. Servisten çıktıktan sonra birazcık araştırma yaptım. Kalibrasyon, ön camla ilgili kalibrasyon nedir diye. Sonrasında aracın ayarlar bölümünde araç ayarlarına girdiğinizde trafik akış modunun soldan değil sağdan işaretli olması gerekiyormuş. Bir şekilde her nasıl olduysa benim ayarlarda bir karışıklık olmuş. Belki de ben yaptım. Sağdan ayarı çevirdikten sonra araç düzeldi. Yani kırk beş euro aşağı yukarı Ekim iki bin yirmi itibariyle dört yüz elli lira vermemiş oldum. Ve şu anda gayet sağlıklı çalışıyor. Karanlıkta virajın yönüne göre kendi otomatik olarak sağa veya sola aydınlatma veriyor. Işıklı alana girdiğimizde kapatıyor. Tamamen kendi otomatik yapıyor her şeyi. Şu anda aşağı yukarı bir üç yüz metre sonra ışıklı alana geldiğimizde tamamen kapanmış olacak. Şu an size anlatırken deminden beri ne kadar gözüküyor bilmiyorum. Sağa sola kendi açıyı genişleterek farları yakıyordu. Şu an kapattı.
Yansıyorsa umarım görüyorsunuzdur. Yansımıyorsa bile bu tip sıkıntısı olanlar araç çalışırken araç ayarları bölümünden trafik akış kısmına sağdan, yani Türkiye'de kullanıyorsanız sağdan işaretli olması gerekiyor. Bilginiz olsun. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum.